Sayın Ahmet Davutoğlu huzurlarınızda. Ve çok teşekkür ediyoruz ve alkışlarınız ile sözü Konya'mızın gururu Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu Beyefendi'ye veriyorum. Buyursunlar Sayın Bakanım.
Ak gönüllü insanları, değerli kardeşlerim, değerli bacılarım, hepinizi en kalbi selamlarımla selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bir selam, bir de teşekkür borcum var. Önce selam borcumu ifade edeyim. Sayın Başbakanımızın hepinize kucak dolusu selamları var. Dün birlikteydik. Ve üç Haziran'da Konya'da buluşalım diyorlar. İkincisi teşekkür borcum. Aranızda hatırlayanlar olacak. Referandum öncesi Yunak'a gelmiştim. Ve demiştim ki, Türkiye'de demokrasi için, özgürlük için güçlü bir evet deyin demiştim. Yunak güçlü bir şekilde evet dedi. Yüzde seksen beş. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hem şahıs olarak bize verdiğiniz destek için, bütün milletvekillerimize, AK Parti'mize, hem de Türk demokrasisine, Türkiye'deki özgürlüklere verdiğiniz destek için. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Ve şimdi on iki Haziran için yine güçlü bir destek istiyoruz. on iki Haziran'da yüzde seksen beşi de geçmenizi istiyoruz. Geçecek misiniz? on iki Haziran'da aynen anayasa referandumunda olduğu gibi daha güçlü demokrasi, daha fazla özgürlük, yeni anayasa diyecek misiniz? Siz bunu dedikçe biz de bunları gerçekleştirmek için yollara düşeceğiz. Biraz önce bizimle gurur duyduğunuzu ifade ettiniz. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Yunak'la gurur duyuyoruz. Çünkü Yunak'tan herkesin alması gereken bir ders var. Türkiye'deki yaşı, Türkiye'de yaşayan herkesin alması gereken bir ders. Çünkü Yunak barış sembolü. Bir milletin asırlarca birlikte yaşayan kardeşlerin birlik ve beraberlik sembolü. Kürdüyle, Türkmeniyle, Yörüğüyle Yunaklı diyor ki asırlarca beraber yaşadık, ebediyete kadar beraber yaşayacağız. Yunaklı diyor ki bu beraberliğimizi bozanlara izin vermeyeceğiz. Ülkemizde etnik milliyetçilik yapanlara, kısa, kısa kısır hesap yapanlara izin vermeyeceğiz. Biz kız aldık, kız verdik, kardeş olduk. Cephelerde beraber savaştık, fabrikalarda beraber çalıştık. Türkiye bugün nereye geldiyse Türküyle, Kürdüyle, Yörüğüyle hep beraber geldi.
Ve hep beraber daha ilerilere yürüyeceğiz. Yunak'tan çıkan bu gür sesi bütün Türkiye duymalı. Bütün dünya duymalı. Bizler Yunak'la gurur duyuyoruz. Allah Yunaklardan razı olsun. Çünkü Yunak'ın ruhu Türkiye'nin birlik ruhudur. Yunak'tan yükselen mesaj Türkiye'de birlik ve kardeşlik mesajıdır. Size işte Ahdimiz Yunan'ımız olun. Bu milleti, bu halkı Yunak'ın meydanda toplayan bu kardeşleri ayırmaya kimsenin gücü yetmeyecek ve kim ayırmak isterse onlar karşılarında bizleri bulacak. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Gerçekten Yunak'ın ruhunu anlayan, Yunak'ta yan yana yaşayan evde, evlerde birbirine selam vererek, düğünlerde, derneklerde, cenazelerde acıyı ve mutluluğu aynen paylaşarak, her şeylerini paylaşarak yaşayan Yunaklara biz teşekkür borçluyuz. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Bakın, huzurunuzda olan milletvekili arkadaşlarımız ve milletvekili adayı arkadaşlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, il başkanımız da aynı birlik tablosunu sunuyorlar size. Ve biz de bu halimizde diyoruz ki aramızda şu veya bu kökenden olan olabilir. Aramızda farklı ilçelerden gelenler olabilir. Ama hepimiz Yunan milletvekiliyiz. Hepimiz Konya'nın, Türkiye'nin bütün yetmiş dört milyonun milletvekiliyiz. Milletvekili olacağız. Orhan Erdem Bey'i tanıyorsunuz. Sizlerle gece gündüz beraber oldu. Abdullah Ağralı Bey'i, İlhan Bey'i, bütün arkadaşlar, Ayşe Hanım'ı tabii bu yörenin, Mustafa Bey, Mustafa Başol, bütün arkadaşlar bir ekip olarak birlikte çalışacağız. Büyükşehir Belediye Başkanımızın sizlere verdiği mesajları zihninizde tutun. Hep beraber daha büyük Türkiye, daha güçlü Konya, daha gelişmiş bir Yunak için, o zaman bu gururun devamı için destek verin. Biz dedik ki Türkiye önümüzdeki on iki yıl içinde iki bin yirmi üç yılına kadar dünyanın onuncu büyük ekonomisi olacağız. Bazıları bu gerçekleşmesi zor hedef diyorlar. iki bin ikide AKparti iktidara geldiğinde dünyanın yirmi altı ekonomisi. sekiz yılda on basamak atladık. İnşallah önümüzdeki on iki yılda altı basamak daha ileri gidip dünyanın onuncu büyük ekonomisi olacağız. Bu biz olmazı olmaz yapmak için siyasete girmiş insanlarız. Hizmetin için sınır taşımamak için, taşımadığımız için sizin huzurunuzdayız. Ne dedik? Aslında Yunak'taki bu fel, fel, yaklaşım, bu anlayış egemen olsun dedik. Kudretli ve şefkatli bir Türkiye istiyoruz. Aciz ve zalim veya güvenlik problemleri yaşayan bir Türkiye değil, güvenlik sıkıntıları yaşayan bir Türkiye değil.
Zalimlere boyun eğen bir ülke değil, zalimler karşısında mazlumun elini tutup kaldıran bir Türkiye istiyoruz. Onun için de dış politikada dünyanın her yerinde mazlumun yanında, zalimin karşısında olduk. Kudretli ve şefkatli bir ülkenin vatandaşları olarak sizlere gururların en büyüğünü yaşatmak istiyoruz. Bunun için bu millet karnı tok, başı dik olsun dedik. Tarım ekonomisine büyük destek verdik. Yunak'ın ne kadar bereketli olduğunu, Yunakların ne kadar çalışkan olduğunu biliyoruz. Dünya da buna şahit. Yurt dışına gittiğimde birçok yerde Cihanbeyli, Kulu'dan, Yunak'tan kardeşlerimle karşılaşıyorum. Bir tanesinin söylediği şey geçen hafta, iki hafta önce Kulu'da gözlerimi yaşarttı. Eskiden Türkiye'den geldiğimizi, Türk olduğumuzu söylerken kaçınıyorduk. Ama başımız dik bir şekilde bugün artık herkesin yanında Türkiye'liyiz, Türk'üz demek istiyoruz. Çünkü başımız dik ve vakur bir şekilde yaşıyoruz. Şu anda şefkatli ülkenin, şefkatli devletin eli çiftçilerimizin üzerindedir. Sıfır faizli kredi veriyoruz. Bundan Yunakların daha yoğun bir şekilde istifade etmesini istiyoruz. Yine son sekiz yıl içinde sadece Konya'ya verilen tarım desteği iki buçuk milyar Türk lirasını, yani eski rakamla